Haset etme, kudurma.
Haset etme ne olur.
Şeytanın,
Benden sadece bir K fazla vurmuş amına koyayım, konuşmalara bak ya.
şeytanın return'ü.
Alican'ı sikmişim öyle anladım ben.
Of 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 of. Oğlum şu elimdekine baksana ya. Şunu kafana vursam ne yapabilirsin?
Alihan, şimdi sen diyorsun ki kilitli takım bekleniyor ne demek la? Şimdi mesela burada da dürbün var. Ben şimdi bunu alsam bu oyunluk mu satın alıyor olacağım bunu ben? Hep mi kalacak bende?
Bu silahın üstünde kalacak.
Hep mi kalacak ama? Hani başka oyuna geçince de bu bende mi kalacak demek istiyorum.
Yani bu şeyden çıkmadığı sürece kalacak.
Hmm.
Ne istiyorsun Alican, ne olsun?
Bu istediğim dürbün değil açıkçası.
Ben şu bıçaklarımı bir kullanayım, sıkmayın da. Üf.
Bu ne? Maytap. Ha, bunlar çok elzem değil. Çıktınız mı lan dışarı?
Lan beni aldı, beni aldı. Help me.
E'ye basılı tutma yok mu oğlum sende?
Aldım seni, korkma.
Ben öyle oldum mu basabiliyorum çünkü. Biri mi öldü lan? Birini sikiyorlar sanki, anlayamadım ama.
Bob Charlie'ye sert yorumlar yapıyorlardı. Şu Jiyata'ya bak, 50'şer yüzer götürüyor bakırları.
Ya amına koyayım, hiç. Parayı çöktü amına koyayım.
Ha, kardeşim bir kuruş da gelin siz alın demiyor ama.
Hiç.
Kardeşim bir kuruş da gelin siz alın ya. Hep ben alıyorum, yoruluyorum.
Herifin heybesi falan da dolu taştı ama.
Para taşımaktan <laughs>
Silahla sıkamıyor herif artık. O ne lan? <laughs> Oğlum nereden görüyorsunuz o bakırları ya?
Skill var kardeş.
Allah'a şükür bizim parada malda mülkte gözümüz yok.
AK-47 var, ilgilenen varsa şayet.
Yok kardeş.
Ben oyun başından silahımı bulduğum için mutluyum. Geri kaçın, geri kaçın.
Yakalandım yakalandım.
Hay amına koyayım.
Oğlum kim attı o molotofu amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Allah siz benim dostum değilsiniz amına koyayım. <laughs>
Müco,
Beyler canı az olan gelip buradan alabilir.
ben seni düşündüm amına koyayım. Dedim ki Müco kankam üşümüştür.
Ben saz olan gelip buradan alabilir.
Alican
Kankam az olmasa da gelip alacağım.
sana bir kıssadan hisse anlatacağım birazdan.
Anlat bana bir kıssadan hisse. Bu nereden geldi? Amına koyayım.
Ağaca sormuşlar en çok neyden korkarsın demiş. <laughs> Diye.
Of of, şarjör boyutu buldum lan.
Süper.
Hem de mor.
Amına koyayım direkt Alihan'a gidiyor şaka gibi. Bu ne lan? Uçan bir gevşek var amına koyayım burada.
Hı, Mücahit kışkırttı.
Oh, oh. Alican Alican bana değil.
Arkadan
Allah. Oğlum bana yardım, bana yardım. Arkadayım.
Ben aşağıdayım. Aa.
ettim kardeşlik.
Allah razı olsun kardeş. Alican da para toplasın <laughs> Alican amına koyayım.
<laughs> Takıma yararlı deyip para toplama.
Gel kardeş gel sen de topla.
Para toplama.
Bak burada silah var. Sana silah buldum Müco.
Ne yapalım? Mezara mı götüreceksin amına koyayım? Bot Karlı bile senden daha vefalı ama.
Haset etme şimdi Bot Carly ile mi beni kıyaslıyorsun Müco Kanks?
Yani Bot Karlı senden daha iyi amına koyayım.
Neyse bak şimdi Müco.
En azından para toplama.
Ha.
Bak gördün mü?
Beni tuttu gördün mü?
Ay ananızı sizin ya.
Oğlum var ya baltayla yargı mod ya.
İlk yardım dolabı nerede? Aa burada ilk yardım dolabı var ha.
Nerede lan? Buldum. Aliş.
Sana söylemem.
Görüyorum ki oğlum zaten söylemene <laughs> gerek yok. Kanka gel de tamir odalıya.
Ne tamir benim canım full.
Nerede full oğlum ya? İki buçuk barım boş.
Kanka 110'a 110.
E bizde niye az gözüküyor?
Savaştıkça benim canım azalıyor.
Bak ya Müco gitti benim parayı aldı ya.
Abi ben 50 bakır aldım götüne girsin oğlum.
<laughs> Bakın oğlum. Aa. Ne haysiyetsiz arkadaş ya.
Hasetinyo ya. Haset Gül.
Alet takımını
Alet çantası gerekiyormuş. Kankam.
Oo, minigun var lan.
Nerede lan?
Lan.
Ercan korktun değil mi silahını alacağız diye.
Vallahi kankam ödüm patladı.
Korkma, benimkini sen aldın ama ben seninkini almam.
Aman.
Sıkıntılı geldi. Geldi gibi öldü ama.
Ananı avradını. Beyler ben yine tutuldum.
Ateş ediyorum, ateş ediyorum. Oğlum sen de E'ye M'ye bas kurtul ibareli bir şey yok mu ya?
Yo.
Bu şekilde tutulunca. Müco onu sikeyim. Nerede lan o? Hayal mi görüyorum?
Lan aman akı. Yine tutuldum ben beyler.
<laughs> Oğlum sen niye aşağıdasın ki?
Geldim kardeş. Yanındayım.
Sikeceğim ben kaçıyorum yukarıya. Ne yapacağım?
Aliş, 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 Aliş'e yardım.
Beni aldı. Ben ölüyorum.
Sıkıyorum, sıkıyorum.
Öldüm.
Kaçtın, kaçtın, kaçtın mı?
Yere düştüm.
Kanka orada çok özel yaratık var. Müco.
Of, olduğum yerden baltayla vurabiliyor muyum? Çok iyi.
<laughs> Şerefsiz ya.
Oğlum ben böyle durayım, beni bırak burada.
Oy.
Benim can 63'te 60.
Camdan geliyor Aliş. Bana acil mermi lazım.
Ben de çok var, hiç harcamam.
Daha fazla mermi lazım. Benim hiç mermim kalmadı demin. Aşırı action'a girdim amına koyayım.
Used to be a safe house in there.
Hiçbir yerde mi yok ya? Bunlar değil. Otomatik silah mermisi yok.
Nerede lan bakır?
Köpek sende de mi var o skin? <laughs>
Bilmiyorum, varmış demek ki.
My top's ruined. Never get the blood out.
Oy. Diyecektim ki.
Hey! Something touched my
Kesecek zombi yok lan.
Vardı da
Amına koyayım. Pardon da bot Carly pardon. <laughs> Lan bana bırak. <laughs> Mermim yok.
Kim sıktı bana amına. Allah arkamızda şey var ama beni yine tutacak bu ya.
Vallahi Müco kesmeye yardım edebilirim en fazla.
Tutacak tutacak tutacak. Altta yine bir şey var sanki.
Güvenli odamaya geldik. Güzel.
gayet iyiydi.
Kapıyı mı kapamamızı istiyor? Herkes girmedi mi içeri? Lan mermiyi aldı. Amına koydu.
<laughs> Kim aldı o 600 bakırı?
Ben de.
Kaç bakır?
600.
Yuh.
Kaç hasar vurdun bana onu söyle. Ben hasar delisiyim.
Ben mi?
Ben. Yüce kaç vurdun lan?
20, 30 bin, 29 bin küsur.
Alican.
Bakacağım şimdi kankam. Aliş 18.000.
Kanka ikinizi toplayın. Hı, 64 bin.
Hı.
Oha.
Vay vay.